Life is good though. I want y'all to see that life is great. Your life is great too. Have a good time, man. Have some fun. Having fun is okay. Get some love in your life, whether that be another person or just loving yourself, man. Love is good. Spread love.
Şimdi Yiğit'in doğum günü için pasta aldık. Şimdi pastayı düşürüyorum. <laughs> Göstereyim. Tüküreyim mi üstlerine kimse yemeden önce?
Bilmem.
Şaka. Pastanın içine kamerayı düşürsün diye çok korkuyorum. Tamam. Şimdi Yiğit'e bir şey diyecek misin buradan?
Kusen. Happy birthday.
İşte abi. Ne diyeyim ki? Bu arada saçımı kestirdim, fark ettiniz mi?
Evet.
Tatlı olmamış mı?
Evet, çok tatlı. İç sesim ben.
Çok sağ ol.
İç ses. Sen ne düşünüyorsun iç ses bu konuda? Dış ses.
Dış ses, konuş.
Merhaba.
Biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Bu gerizekalı arkadaşlar.
Ben bir tane özel seri alabilir miyim ya? Meksika olsun.
Bu gerizekalılar benim doğum günümde pastaya 36 yazdırmışlar.
Yalan. Ben 63 istedim.
Tamam mı?
Kesinlikle 36'yı içeride konduramamışlar.
Sonra şimdi de
63'ü 36 yazmışlar.
içerideki garson abi var ya, sorumlu abi. Geldi dedi ki biz senin doğum gününde yaşını daha küçük zannediyorduk. Ve yani ama hala 36 zannediyorlarmış. Ve ben o gün dedim ki değilim. Değilim abi, değilim. Ben 23 yaşındayım. Çok utandım gerizekalı.
Ben de 63 yaşında dedim. Bir şey demedi işte.
Hala inanılmazsınız ya siz.
Merhabalar. Bugün de benim doğum günüm. Bu kanal sadece doğum günü kutlamak için açıldı. 2 aya bir doğum günü videosu düşüyor kanala. Bundan sonra arada çok uzun bir boşluk var. Ne zamana kadar?
Yalandan doğum günü kutlaması.
Hayır. Şubat'ta bunun var. 2 ay sonra görüşürüz.
Mart'ta.
Mart mı Şubat mı? Aynen, yakın tarihte onun var. Ondan sonra Oğlum tamam, hiç boş değiliz, hep var.
<laughs> Mayıs'ta efendim var. Söyle bakalım, anlat bize.
Hayır.
Ne hissediyorsun?
Bak ISO'yu ayarlamamışsın.
Aşkım ha
Arkası patlıyor.
Bugün Yiğit'in doğum günü sebebiyle
ayarlanmıyor. Dur bekle.
Nerede açıyor?
her yıl Şampiyonlar Ligi var.
He. Konuş.
Yiğit'in doğum günü.
Evet.
Yaş.
Yo ayarlarım.
Yiğit'ciğim kaç yaşına giriyorsun?
24.
24 yaşına giriyormuş. Umarım 34'te de 44'te de bu masada olurum.
24. 99 25 aldı.
<laughs> Peki ne hissediyorsun?
Ya yalan, kimliğinde 2000'de bu ya. Yok vallahi 99 25 aldı.
Mutluyum. Yani çok
Hayır, kim eğlenecek?
Dostum onu niye döktün ya?
<laughs>
onu biraz promilden sonra söyleyebilirim ama
Önce ben eğleneceğim ama.
İki kişi ya da bir kesin.
<laughs> Bir bankalar ankası.
İki bilmiyorum. Ama bir kesin.
Tamam, buradayım.
Merhaba. Hi chat. Bu gene paylaşılacak mı?
Evet.
Senin mi? Sanki bir Meksiko bardağı.
Birazdan bana gelsin ya. Bana söz hakkı. Tam sevdiğim
Bakacağız kimin eğlenip kimin eğlenmeyeceğini ama eğlenecek adam kalmadı zaten.
Survivor.
Bir kişi var. Bir kişi var.
Öykü.
Kuğu sen doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Eğlenecek isim belli. Ama bu sefer EK değil.
SY.
Koltuğu sağlam. Koltuğu sağlam oldu.
Bu sefer EK değil maalesef.
Harbi eğlenecek kişi çok belli. Süreçle beklenmeden adam gidecek.
Şimdi başladı galiba.
Doğru diyor. Evet. Var onun.
Sonunda geldiler.
Doğum günümü kutla hadi. Kameraya karşı.
Kim koydu seni kim çekti fotoğrafı? Lan yok, oraya koy, masanın başına.
Benim adım Yiğit mi ne?
Yeni yaşın kutlu olsun.
Sıfatlarımı istiyorum.
Dur hocam ya şu an
Gel öpeyim. Bunu da videoya koyacağım.
Bir dilek tut gerçek
Gel öpeyim.
Gider böyle yapar.
Yiğit.
Yiğit biraz mutlu ol oğlum.
İyi ki doğdun, iyi ki var.
Öpeyim Gel. Ondan
Şinanay da yavrum, şine şinanay.
Kutuplaştırmayalım.
Biraz erken toplanalım çünkü akşam derbi var. Bu masada kimse olmaz. Yiğit'ten tabii daha değerli değil maç ama.
Aa, kapkaranlık.
Doyuştum. Bunu açarsın şeyde. Editte exposure'la ben hallettireceğim sana.
Bekle.
Şöyle dik.
Bunu nereye yaptırdınız?
Sana ne?
Ben iki doğum gündür
Bir şey söyleyeyim mi, ne oldu?
Yapamaz. O konuda rahatım. Neden yapamaz?
Ne karardı yine kız?
Aşkım.
Şimdi bakın. Abi Adana Spor'dan kötü bir haberimiz var.
Bana gelen en kötü doğum günü hediyesiydi.
Adana Spor'u ben satın alalım dedim ama alamıyoruz şu an.
Babaya veda ediyoruz.
Fernandes'e güle güle. Ben de bir şarkı yazdım. Canım Fernandes, niye terk ettin bizi, hemen kullanıp gittin. Evet Fernandes, anlat derdini.
Bunu atarız üzerine.
Bulalım hemen çaresini.
Bulamayız çaresini. Yalnızlık senden kolay. Hiç yorma kendini.
Fernandes.
Kaldırdım duvardaki en güzel resmini.
Fernandes, neden gittin Fernandes?
Hatta kalbimden de silerim ismini. Boş ver.
Senin Allah'ın yok mu?
O değil, onun devamı o değil.
Tamam, boş ver öyle. Senin Allah'ın yok mu?
Yeter. Derbi.
Look at me.
Gel de bir poz verelim.
Sana ben 35 gol atarım. Kamerayı indir.
Kamera ne kadar iyisin.
Gelin siz arkama.
Geç geç.
Tamam, adama verin de çeksin. Hocam efendim krep de.
Neyle ilgili olduğunu herkes çok iyi biliyor zaten.
Milli piyango.
Ananı sikeyim, mum söndü.
İyi ki doğdun.
Kendimi alkışlıyorum çocuklar.
<laughs>
Doğdu doğdu. Aslan doğdu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kanka biraz okusana ne yazıyor şurada.
Yaş 25 yolun yarısı.
İyi ki doğdun hayatımı.
Yaklaş ya.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ramçoş.
Yo.
Yeni yılın kutlu olsun. Ramçoş. Bir dilek tut gerçek olsun.
Ya yapma.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bakın şimdi gerizekalı hem üşüyor hem de her yere deri ceketle çıkıyor. Yani sen salak mısın?
Senin yüzünden.
Hani gerçekten çok hasta olacaksın.
Senin yüzünden sen alıştırdın bana.
Neyi?
Üşüsen de deri ceketle dışarı çıkmayı.
Ben kızım. Bu bir girl math'tir. Saçlarım iyi ki doğdun.
Çok üşüyorum.
İyi ki doğdun.
Doğum günümde hala 25. 24. doğum günümde hala arabam yok.
İyi ki varsın. <laughs> İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
24. doğum günümde hala arabam yok.
Yani ne demek istiyorsun?
25. de arabam olacak demek istiyorum. Piçler.
Umarım o parayı kazanırız.
25. de aynen buradan yürürken hala yine arabam yoksa küfür edeceğim.
<laughs> Hep yapıyorsun, boş ver.
O zaman da 26. da isteyeceğiz. <laughs>
<laughs> İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ah!
Ramçoş. Ne dedim?
<laughs>
Bir dilek tut gerçek olsun. Ramçoş.
24. doğum günümden sonraki doğum günüme kadar inşallah bir tane araba.
Araba.
İnşallah yaptığımız işlerin güzel olması. Ve artık 25. doğum günümüzde de ederim. Senin kamera da net gösteriyor ha.
Say.